Karlı bir Madrid öğleninden herkese selamlar, sevgiler. Bugün Madrid'de kar yağışına denk geldik. Aslında bu kar yağışı son yüz yılın en büyük yağışı olarak bekleniyordu. Yani yüz yılın kar yağışı Madrid'de başladı. Meteoroloji günlerdir uyarıyordu. Madrid yerel yönetimi de uyarıyordu insanları sokağa çıkmaması konusunda bu konuda. Çünkü Madrid'de çok fazla kar yağmadığı için, kar görülmediği için insanların sokağa akın etme gibi bir durumu söz konusuydu. Bu noktada Madrid yerel yönetimi çok fazla uyarılarda bulunuyordu. Ve uyarıların karşısında kar yağışı başladı. Biz de kısaca böyle bir hemen sokağın nabzını tutalım istedik. Kendimizi biraz sokağa attık. Ben de tabii İspanya'daki ilk kar yağışıma böylece denk gelmiş bulunuyorum. Gördüğünüz gibi her yer yavaş yavaş beyaza bürünüyor. yüz yılın kar yağışı diyorlar arkadaşlar. Madrid'de yüz yılın kar yağışı, günlerdir uyarılarda da bulunuyorlar. Özellikle kuzey bölgesinde e, insanların dağa çıkıp o yürüyüş yolunda yürümek istemeleri nedeniyle oluşabilecek e, risklere karşı uyarılarda bulunuyorlar. Hatta bu uyarılar karşısında da polis kontrol noktaları oluşturdu belli başlı noktalarda. Çünkü Madrid'de kar çok sık görülen bir şey değilmiş. Ben de ilk kez geldim Madrid'de kar yağışıyla karşılaştım. İstanbul'da uzun zaman görmemiştim kar yağışı.
Tabii kar yağışını gören insanlar da sokağa çıktı. Hafta içi olmasına rağmen biz de onlardan biriyiz. Kar yağışını görün, görelim istedik. Hem de görüntüleyip fotoğraflayalım istedik. Biz de görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler.